Eklentimiz de bu şekildeydi. Bu arada bunlara para vermeyip varını yoğunu bilgisayar satın almak için harcayanlara, aha bu elimdeki bilgisayar açık ara piyasada bulacağınız en güçlü bilgisayarlardan biri. İsmi M S I Raider on sekiz. Bunu incelemem için sağ olsun Gaming Gen T R'ye gönderdi. Onlara da selamlar. Bir kere içinde R T X beş bin seksen on altı gigabayt bir ekran kartı var. Bu ekran kartları önceki nesillere göre iki kata kadar daha fazla verimlilik ve daha fazla performans sunan Blackwell mimarisiyle üretildi. Mesela bu R T X beş bin serisi oyun içinde böyle yüzde kırk falan daha iyi bir pil ömrü sunabiliyor. Böyle video oynatmada, internette takılmada falan da yüzde otuz daha iyi pil ömrü sunuyormuş. Aslında zırt pırt şarj etme diye geliştirilmiş ama bana kalırsa bu bilgisayarları alıyorsan prizle çalışacaksın kardeşim. Çünkü ekran kartı çok güçlü. Yüzden fazla oyunda D L S S dört var. Bununla F P S'inizi artırabiliyorsunuz. Bir de yapay zekalı Transformer modeliyle de oyunlardaki görüntü kalitesini artırabiliyorsunuz. Bir de bu ekran kartı Ray Tracing ile böyle oyunlardaki yansımaları falan daha gerçekçi yapabiliyor. Ama bizim gibi editörler için en önemli şey dört iki iki encode ve decode geldi. Artık kamerada çektiğimiz görüntüleri ekran kartı hızlandırmasıyla çok daha hızlı şekilde editleyebiliyoruz. Bu sadece dört iki sıfırlarda vardı. Artık bütün kamerada çektiğin çoğu görüntüde yapabilirsin bunu. Harbiden rahat ettiriyor yani. Bizim için müthiş gelişme. Intel Core Ultra dokuz iki yüz seksen beş H X isimli bir işlemcisi var. O da beş nokta beş gigahertz'e çıkabilen özel kurgu ve yazılım işleri için tasarlanmış bir işlemci. altmış dört gigabayt D D R beş RAM'leri, tam dört terabayt da N V M E S S D'si var. İnsanın ağzı suya akıyor kardeşim. Ekranı da on sekiz inç. dört K yüz yirmi hertz mini L E D bir ekran. Oyun konusunda da aşırı keyif alarak oynayabiliyorsunuz. M S I'nin kendi Overboost Ultra diye bir teknolojisi de var. İsterseniz bu bilgisayarı iki yüz altmış watt güç alıp olabilecek en zirve performansta çalıştırabiliyorsunuz. Tasarım olarak bakınca minimal bir dili yok böyle. Daha cıvıl cıvıl gaming bir tasarım yapılmış. Bağlantı olarak da Thunderbolt beş ve Wi-Fi yedi desteği var. Piyasada bulacağınız en güçlü bilgisayarlardan biri. Zaten